Merhaba arkadaşlar, Epic Apple Gaming'den herkese merhaba, ben Mert. Mortal Kombat'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Fakat şöyle bir şey oldu. İki şey oldu. Bir, benim bilgisayar format yediği için bütün story bitti. Yani gitti, save gitti. O yüzden ben de oynadım. Videosunu çekerek 40 dakika 50 dakika oldu. Bir baktım Bandicam vermiş crash'i yine. Yine ben çıldırdım. O yüzden şimdi ben size olanları anlatıyorum. Scorpion'la Sonya Kano'yu yendik. O Kano adam var ya. Kano. Onu yendik. Sonra bitti orada zaten. Seninleyiz Raiden oldu. Seninleyiz dedi. Raiden'a seninleyiz dedi Sonya. Sonra Scorpion'a geçtik. Scorpion'la dövüşler yaptık. Scorpion'un klanı ve Sub-Zero Scorpion'un klanını ve ailesini öldürdüğü için Sub-Zero ölüyor. Öldürüyor Scorpion. O kadar. Fazla bir şey kaçırmadınız. Devam ediyorum. Şimdi Cyrex'teyiz. Hiç oynamadığım bir karakter. Ciddiyim. Şimdi bunlar suikastçiler olduğu için Sub-Zero'nun klanı. Johnny Cage'i öldürecekti. Ama bunlar diyor ki Shang Tsung'un sana ihtiyacı yok. Biz de dövüşeceğiz. Oha, güzel komboymuş bu, sevdim. Cyrax hadi bakalım. Oha hayvan. Al lan. Teleport. Fuck yeah. Fuck yeah. Fuck yeah. Teleport. Ya. Oha, çok güzel hareketti o. Nasıl yaptın lan? No. Tekme. Tekme tekme. Bir de o hareketi yap var ya. Hay. Senin ben var ya. Ha, ha. Senin ben var ya, götünü sik. O göt de sikilmez ki zaten. Ya Cyrex'le oynayamıyorum ki. Ah, güzel komboydu. Dört kollu hack. Dört kollu hack. Take this. Abi. Teleport mod. Woo! Teleport. Teleport. Hayır, hack. Dört kol hack. Bana ne? Hack var. Aha, bu sefer yemedim. Al. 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 Hehehe. Cyrax. Bok gibi yüzüm var zaten.
Ha, havada vurdum. Hayır, hayır, hayır. Dört kollu pislik. Taktik belli beyler. Teleport ol, döv. What the? Ha ha. Hayır. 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 No, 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 no. Ya teleport olmayı unuttum. Hah. Bu X-ray olacak lan. Al lan. Al. Götüne tekme ve o işte bu Cyrax.
Cyrax wins.
Şu mikrofon çarpıyor. Biraz geriye alıyorum.
I need to have a talk with your master.
Efendinle konuşmam gerek.
This fight is not over. You mean to finish me? You couldn't even stop the actor.
Sen daha aktör bile durduramadın. Oo, lafı koydu Cyrax ya. Oha, Baraka sik. Baraka kimsin lan sen? Barakaymış. Ne Barakaymışsın be. Neymiş? Altı üstü bıçaklarla doğmuşsun. Burada bize artistlik yapıyorsun. Al al. Tamam Baraka, tamam. Tamam, sen prosun. Sen you are a pro. Hastiktir. Aa, yemedim. Ha. Ha. X-ray'ini aldım. X-ray'ini alırım bebek. Teleport mod. Hop. Bam. Bam. Çok garip sesler çıkıyor. Oha, o neydi? Oha, sevdim bunu. Oha, çok güzel. O hareketi sevdim. O hareketle combo yapabilirim.
Cyrax wins.
Hatta anladım. Dur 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 dur. Beyler, şimdi komboya bakın. Bak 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 bak.
Round 2. Fight!
X-ray combo bu. Dur. Abi senin ben var ya. Ya güzel komboydu. Neyse artık. Zaten bu Cyrax'le ilk maçımız değil. Bir sürü daha maçımız olacak o yüzden. Ben şunu yine yapayım sana. Hop hop. Sakin sakin. Şşş. Şu güzel kombolar yok mu ya? Net. Net ne? A. Oh. A A A. A. Al. Tamam, ben böyle daha rahat kombolar yaparım yani. Mesela bunu al mesela. Ay dur, özür dilerim. Bunu değil. Ha, vuramadım. Oha, havada kaptı. Şu hareket efsane ya. Baraka.
Baraka.
Sik. Oha, yendi. Abi adam aldı. Adama dalga geçiyordum, adam aldı beni.
Fight!
Gel bakayım sen şuraya. Sen kendini ne sanıyorsun Baraka? Ha? Bıçaklarım var diye artistlik yapıyor.
Tamam. Abi abi özür dilerim abi. Vallahi bilerek olmadı. Haha noob. Noob. Noob noob noob. Take this. Take this. Havada yakalanmak istemiyorum. Yakalanmak istemiyorum. Seni yerde yakalayacağım, sonra combo yapacağım. Anlasana. Olmadı yalnız. Biraz şaşırdım da. Tamam. Yes. Al. Al sok götüne. Al. İşte içimde hissettim. Komboya gel. 32 mi? Neyse yendik.
Now this fight is over. Shang Tsung has turned on me. I need to find out why.
Evet, nedeni bunu. O Raiden hep işaret göz atıyor oradan.
Sektor, we need to talk. Our host tried to have me killed.
You were speaking with the Thunder God. Your indiscretion has jeopardized my plan.
Cyrax is Lin Kuei. He will complete his task.
We shall see. The next match will be Cyrax versus Johnny Cage.
What, me? All right then. Not everyone gets to rumble with a celebrity.
Hayır.
Ready for your beatdown, sunshine? Here it comes.
Hayır. Oynamam. Hayır ya. Aa, yok, zorundayız. Beyler. Yapmak zorundayım. Hayır Johnny Cage. Johnny! Johnny'ye kombolar yapma keyfi. Dur dur dur, ne yapacağım çok iyi biliyorum. Gel bakayım. What the fuck? Al tekme sok.
Cyrax wins. Round 2. Fight!
Bana... Ah amına koy. GG. Ya ama üzdü ya. Ben istemiyordum. O siktir, komboya gel. Sen kendini ne sanıyorsun lan? Ha? Ben sadece seni sadece ben oynayabilirim. Bak kendini bok sanma. Güzel. Good good. Ya. Sen şu al al bir. Attım abi.
Take this. Mal idiot. Hop teleport.
Cyrax wins.
Yendim. Ağlayacağım.
That should shut you up.
Aa, aklıma şey geldi. Bir dakika dur.
Finish him!
Bir dakika beyler. Ben bunu kapatmayı unuttum ya. Offline. Tamam şimdi.
I won't kill him. Oh!
Piç oradan sadece kafa sallıyor yani Raiden'da. Iy, tipe bak. <laughs> Iy.
You were commanded to kill Johnny Cage. You disobeyed.
I eliminated him from the tournament. He didn't need to die.
You have broken your oath.
I used my judgment.
The Cyber Initiative will eliminate insubordination.
We are not machines, Sektor. I chose to serve the Lin Kuei, but I will not surrender my free will.
Round 1.
Oo.
Fight!
Tamam. Sen kendini ne sanıyorsun lan? He? Al. Al al al. Gel buraya gel. Tamam tamam. Sen teleport olabilirsin. Ben olamam mı? Al. Ya olurken öyle böyle bunu alırsın. Bunu da alırsın. Bunu da alırsın. Al bakayım şunu. Al bakayım. Al lan şunu. Göt veren al. Lan alsana lan. Lan al al. Lan al. Dur dur beyler, combo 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 yapacağım. Şunu götüne sok bir. Sok şunu. Soksana. Yok, hareketle işi adam öldü yani. Oo, bu çok yavaş yapıyor, olmaz. Anyway. Teleport olurum. Böyle zıplarım. Bu havada kapıyor mu? Yok, kapmıyormuş. Combo sik. Hey hey, ben yeneceğim. Ben yeneceğim değil mi? Ben yeneceğim değil mi? Hı hı.
Cyrax wins.
Cyrax win.
Round 2. Fight!
Şimdi sana combo yapacağım, biliyorsun değil mi Sektor? Take this bitch. Al. Al. Oha, canı daha az gitti. Oha, yapmayacağım. Aa, yapmayacağım. Oha. What? Where is the adalet abi şimdi ya? Veya combo yaparken böyle oyun sersemleten bir şey kullanmayın o zaman. Evet. Scorpion'da da gördüm o olayı ben çünkü. Kap bakayım şunu. What? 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 Bir dakika, bir dakika. Adamı kapıyorum. Bir dakika. Abi sadece yanına mı çekiyorsun yani?
Ne boka yaradı ki o özel teleport. Neyse.
Tell the Grandmaster I am finished.
No one leaves the Lin Kuei.
Headshot. Aha Liu Kang. Aha benim adamım.
Combatants, I present this latest creation of Shao Kahn. He is many warriors, their souls fused into one being. Behold, Ermac!
Kim bu adam?
Be wary, Liu Kang. He is unlike anything you have fought before.
Liu Kang, you are the sole Earthrealm warrior to progress to this final stage of the tournament.
Hadi Liu Kang be.
I'm ready.
Round one.
Gel gel gel. Ermac'la çok iyi oynuyorum ama şeyle daha iyi oynuyorum. Sanırım. Bilmiyorum. İşte bu adamın bu hareketini seviyorum. Kendini bir yok sanıyorsun değil mi sen Ermac? Ermac. Tamam abi. Adam iyi oynuyor. Hoppa. Miss. Miss. Spamlayayım mı? Yok, spamlamayayım. İbnilik olur o zaman. Gel. Uyu. Abi yapma onu. Bakın beyler şimdi bak bak bak. Aa. Abi yapma böyle kombolar lütfen. Al geber. O parry'ydi yalnız. Yani ıska yapıyor. Çok güzel bir hareket de. Yemiyor ki. Al lan. Dead. Not big surprise. Diyeceğim de. Hadi öl. Hayır. Geber. Evet. Evet be. Canım yok anasını satayım. Gel şimdi Ermac. Geber anasını satayım. Geber. Ha? Lan yapma şunu ya. O benim combo başlangıç hareketim bu arada. Oo, hareketi gördünüz mü? Bak bak bak. Gel gel gel. Tabii bu böyle yapılıyor da. Şimdi. No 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 no.
Hissettim beyler yani o kadar. Aa, gel bakayım gel. Al combo götüne girsin. Güzel komboydu ama kabul edin lütfen. Yani cidden hala kombolar yapar. Oha o da güzel bir hareketti. Nasıl yaptım acaba? Yeniyorum lan. Hasta la vista bak. Bam. Ve bam.
Liu Kang wins.
130 damage verme ona, öyle bir kombom var ki benim, neyse.
Earthrealm will not fall into your master's hands.
Mutlu oldular lan. <laughs>
He is a greater threat than anticipated. I will ensure he does not reach the final challenge.
Ah, siktir lan Kitana gel gel. Kitana'nın olduğu yerde bitiriyorum.
Remember Bo' Rai Cho's teachings. For my vision to be realized, you must not let emotion overpower you.
Your visions, what causes them?
My future self sent them to me, perhaps to ensure some outcome.
Or to prevent one.
He must win. He must win. Those are my last words before I die. I believe it is you who must win.
Ay çok saçma.
This amulet was forged by the Elder Gods. It cracked here in the present after my first vision. If we choose wisely, the future will be secured and the cracks healed.
I trust you will make the right decisions.
We must trust in the Elder Gods, Liu Kang.
Tamam aynen böyle. Ben gidiyorum. Bye bye. Beep. Teleport. Abi süper bir şey. Ay mikrofona vurdum, özür dilerim. Oo. As. <laughs> Piçlik. Aa götüne tekme attı lan. <laughs>
You're good. Show me more.
Do not underestimate me, Shaolin.
Uf. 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 Buna dövülme. Buna dövülme. Yok yok yok, bu alır ha. Aa usta valla. Yani.
Dövüyor lan. Bir dakika. Parry yaptım. Where is the adalet yani? Hop hop. Hop. Gel gel al. Al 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 al. Bakın şimdi bak. Gel gel gel. Bak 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 şimdi. Dur dur dur. Bakın şimdi. Dur dur dur. Combo yapacağım ya. Gel gel. Al al götüne sok. Ay yetti be. Öyle mi? Diyorsun. Nah vursun bana. No. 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 Take this. Oh shit. Take this. Oh shit. Take.
Kitana wins.
Abi kazın altı. Yelpazeni siktiğimin.
Round 2. Fight!
Gel buraya gel. Abi beni hafife alma diyor karı, haklı ha. Hafife alma lan karıyı mal. Nasıl olmaz o combo? Ya. Ya Kitana sen kendini ne sanmıyorsun? Al götüne girsin teker teker. Emre. Doğru konuş. Türkçe, Türkçe, Türk iş. Gel buraya gel. Al al. Neden duruyorsun öyle? Mal Liu Kang ya. Gel gel. Al. Oo yavaş ya yavaş yavaş. Hareketleri gördünüz mü lan? Ha? Ha? Gel gel gel. Gel. Uça. Gel lan gel. Yapma bana hareket. Sikerim o ağzını. Gel bakayım. Ya. Bir dakika. Ah hayır. No no. Olmadı. Bu olmadı. Get up mı? Senin anana get up. Dur. Kalk diyor bana ibnenin. Gel gel. Sen bir gel. Sen bir gel. Oh mis. %25. Ah neyse. Aa üzdü ama combo. Al ama. Bu arada sikerim seni burada. Sen kendini ne sanıyorsun ya? Al yavaşça siktim seni.
Liu Kang wins.
Geber. Orospu.
I am impressed.
Eskilendim.
Do it.
Yap şunu.
Do what?
Sik. Sik.
Kill me.
Ya kilim diyor.
Why would I do that?
I came to kill you. I have failed my father, my emperor.
Shao Kahn is your father?
I have disgraced him. You must kill me.
I will not.
This encounter never took place. You have disgraced no one.
Gözlere bak. Liu Kang'deki gözlere. Oha, Liu Kang doğuştan ha.
I hope we meet again, under different circumstances.
Vay, King different circumstances falan filan. Kitana kimse bunu görmedi ha hani. Oh, ayağım acıyor benim de ya. O Kitana gözlere gel be. Jax. Aa, Sonya aşık oldu. Bitti.
Combatants, only one Earthrealm warrior remains. The Shaolin, Liu Kang.
Saça bak ya.
Is he ready to bear such a heavy burden?
İnek yalamış gibi saçı var şeyin.
Earthrealm's fate is in his hands. Your opponent will be Scorpion!
What? Oo.
I do not fear you, demon.
İblis.
Fighting with Scorpion, the sorcerer Quan Chi!
Bitti. Hack.
Already lost. Round one.
Adalet. Dur bir dakika. Hop. Beyler mola cidden. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dakika video durdurma tuşuna şu an göremiyorum. Klavye, ekran karanlık klavye. Neyse. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Mortal Kombat ara verdim önceden ilk videoyu çektiğimde. Şimdi o şu ben de kimin crash olayını çözsem rahat olacağım ya. Derim ya kardeşim neden crash veriyorsun? Crash veriyor ya utanmadan. Bir çözüm var ama istemiyorum. Ben zevk almam o zaman. O yüzden yapmam. Yapmayacağım onu. Yani artık bakacağız. Bunu zaten şey oldu. Bu siz söyleyin. Bunu bitirdikten sonra videoyu direkt başlayacağım ama tabii birkaç gün sonra koyacağım. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, işte paylaşmayı ya da paylaşmazsınız. Üşengeç olduğunuz için. Ama hani paylaşırsınız hani. Hani paylaşırsınız, ben biliyorum. Neyse. Abone, abone, like, dislike ve yorum. Dislike de atın. Dislike de bizim için önemli. Yani bizim hatamızı söyleyin. İşte böyle böyle böyle. Neden böyle yapmıyorsun? Are you mal diyeceksin. Ben de onu düzelteceğim. Yani. Neyse. Görüşmek üzere.